Günaydın. Evet, kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Çocuklar otobüse bindiler.
Mindiler, mindiler, mindiler. Bebekler alıyor opustida da.
<laughs> Şey söyleyelim. Mini mini bir
Mini kız konmuştu. Panca yemek konmuştu. Ablam onu içerime çık çık çık.
Ötsün diye.
Şimdi
Herkese günaydın. <laughs> Çok güzel olmuşsun ya. Çok güzel olmuş. Kucağına alacağım. Bir dakika bana izin ver önce. Herkese günaydın, kanalımıza hoş geldiniz. Bale günü bugün okulunda. Okuluna gidiyoruz o yüzden. Oh, çok güzel olmuş değil mi teyzeliği? <laughs> Hadi gidelim. Gidelim. Ne yaptın okulda sen?
Anne çok üşüdüm.
Üşüdün. Oo. Çok soğuk değil ama. Ben şimdi çocuğu bıraktım. Eve geldim. Birazcık uyudum. Uyandım. Evi temizleyeceğim. Hafta sonu Murat da Özgür de tüm gün evde olduğu için evi temizlemek biraz güç oluyor. Temizleyemiyorum yani. O yüzden pazartesi günleri böyle temizlik günüm oluyor genelde benim. Hem de pazar günüm oluyor. Pazar günüm dedim. <laughs> Pazar. Şey oluyor yani. Pazar olduğu için pazar yapmam gerekiyor. Allah'tan bugün Seda bizi iftara çağırdı <laughs> sağ olsun. Çünkü hem temizlik hem yemek hem çocuğu gidip alacağım hem pazar yapacağım, birazcık yorucu geçerdi benim için. O yüzden bugün Seda sabah aradı. Çökertme yapacağım, iftara gelin dedi. Ben de neden olmasın dedim. O yüzden bugün gideceğiz onlara. Ben de yakın zamanda onları davet edeceğim. Güzel bir iftar sofrası çekeceğiz. Güzel mezelerin olduğu, güzel yemeklerin olduğu. Hepimizin birlikte olduğu güzel bir iftar menüsü de ben de çekmek istiyorum tabii ki.
Çekeceğim inşallah. Ama bugün Seda'dayız. O yüzden ben bir an önce evi temizleyip, toparlayıp Özgür'ü alıp pazara gitmem gerekiyor. Şu anlık yapabileceğim işler bunlar. Nasılsınız? Nasıl geçiyor bu arada? Sizinle konuşamadık. Ramazanınız zorlanıyor musunuz? Ben açıkçası bugün biraz susadım niyeyse de yani açlıkla ilgili, susuzlukla ilgili çok zorluk yaşamıyorum. Birazcık baş ağrısı çekiyorum. O da uyku saatlerimin tamamen değişmesinden dolayı. Özgür erken uyanıyor, erken kalkıyorum. Hafta sonu zaten hani sürekli Murat'la birlikte böyle dönüşümlü baktık. Bir yandan da işte yemek hazırladı vesaire. Birazcık başım ağrıdı benim. Onun dışında iyiyim ama yani çok şükür. Hiçbir sıkıntı yok. Bugün hatta kaçıncı gün oldu? Üçüncü günüm mü bugün? Dördüncü, üçüncü gün evet. Bugün 3 oldu. Hızlıca zaten geçecek Ramazan. Nasıl geçtiğini de anlamayacağız. İnşallah hakkıyla bu Ramazan'ı geçiririz diyelim. Umarım siz de çok kolay bir şekilde atlatıyorsunuzdur. Hiç zorlanmıyorsunuzdur. Artık hani günler de kısalıyor. Önceden yazın böyle Ağustos'ta falan tutmak bir tık daha insanı zorluyordu ama bu 7.30 civarı okunuyor İstanbul'da. O yüzden hani çok böyle ayılıp bayıldığım olmadı daha. Olacağını düşünmüyorum ama işte baş ağrım olmazsa hiçbir sıkıntım yok. O zaman bir an önce evi toplayalım. Ben yatak odasından başladım. Normalde hep salondan başlayıp süpürüp silerdim ya. Normalde yatak odasından başlıyorum. Bu arada bana soruluyor Özge neden robotunu kullanmıyorsun diye. Ben haftada bir normal süpürgeyle de süpürüyorum. Çünkü robot kapı arkalarına girmiyor ve koltuk üstlerine de girmiyor. Bunun için. Ama hani benim evimde çok bebek olduğu için, çocuk olduğu için çok kirleniyor. Yoksa hani yani bir ayda da yapabilirsiniz. Yani robotla idare eder yani siz. Robot gerçekten büyük nimet. O yüzden robotu sonuna kadar kullanıyorum. Hatta salonun halısını kaldırdım. Dün Özgür bir sürü şey döktü. Artık hangisini sileceğimi şaşırdım. Dedim kaldırayım ben yazlık halıyı sereyim. Çünkü onunla uğraşmayayım. Bütün halıyı silmem <laughs> gerekiyordu. Her yerinde bir şey var. Özgür sağ olsun. O yüzden kaldırdım. Salonunu süpürttürüp sildirdim ben sabah. Hemen bir oraları süpürüp silsin dedim. O yüzden şimdi diğer yatak odasını topladım. Şimdi diğer odaları toplayacağız, süpüreceğiz, sileceğiz ve temizliğimizi bitireceğiz. Hadi bakalım başlıyoruz.
Temizliği bitirdim. Hemen Özgü Duru'yu almaya gidiyorum. Bebek arabasını da aldım şöyle. Oradan da Özgü Duru'yu aldıktan sonra da pazara gideceğiz. Sonra bakalım neler yapacağız. Kavuştuk. Sarıl. Annesi, annesi. Oh, kızımı okuldan aldım. Şimdi pazara gideceğiz. Pazardan da evimize bir şeyler alacağız, değil mi kuşum? Beni özledin mi? Öz yaptın mı anne? Ben de seni çok öz yaptım. Oh. Oh. Üstümde 120 TL vardı. Neler aldım size göstermek istiyorum. Şaka mı ya? Cidden hepsini harcadım mı? Bir dakika, bir cüzdanıma bakmam lazım. Şimdi 110 TL'ye bunları almışım. Şu kadar limon. Yarım kilo mantar. 1,5 kilo portakal. 1 kilo salatalık. Şöyle 30 TL'lik ezine peynir. Burada da biber ve domates var. Bunlar 110 TL. Şimdi bunları yerleştireyim. Sonra Sedalara gidelim. Sarıl Özgü Duru, sarıl.
Bu da gidecek peşine. Bu da gidecek.
Git.
Bak bak bak, bacak sallıyor bak.
Yap, nasıl yapıyorsun? <laughs> Aşkım. Aa, aşkım. Aşklarım. Bir C E yapsana bir daha Özgü Duru. Özgü Zeynep hala C E yapsana. Bak bak.
Yavaş kızım düşer. Açma nefes açma, hasta olur, üşür, açma.
Bir baksın anneciğim, bir baksın. Bak bak bak. Baksın, öp nefes. Öp.
Ay! <laughs> Yemeklerimizi yedik. Eve geldik. Özgü Duru'yu uyuttum. Bu aralar çok şükür uyku düzeninde bir sıkıntı yok. Gayet güzel gidiyor. Umarım böyle devam eder. Yani güzel <laughs> gidiyor dedim de 11'de uyudu ha. <laughs> Ama o kadar çok geç uyumaya alışığım ki yani 11 benim için gayet ideal geliyor. Bu arkada duyduğunuz ses de kahve makinesinin sesi. Hadi oraya gidelim. Murat film açmış kendine. Film izliyor. Ben de edit yaptım. Ama bir kahve de yapmak istiyorum. Kahveyi çok özlüyorum. Bilmiyorum siz en çok hangisini neyi özlüyorsunuz ama ben çok açlık çekmediğim için, böyle çok açlık ve susuzluk zorlamadığı için kahveyi inanılmaz özlüyorum. O yüzden şimdi böyle güzel bir bol köpüklü cappuccino'yu hak ettiğimi düşünüyorum. Tekrardan Allah oruçlarınızı kabul etsin diyelim. Şimdi süt haznesi nerede? Heh, burada. Kahvemizi yapalım. Evet, kahvelerimizi yaptık Murat Bey'le.
Evet.
Sana beyli konuşmamdan hoşlanır mısın?
Yo. Ama şey derler ya.
Nasıl konuşayım?
Benim adam şöyle sever falan. Bazı eşler öyle der.
Hoşuna mı gider?
Yo, yaşlanınca öyle oluyor herhalde.
Benim adam.
Bizim hanım çok güzel yapar bu yemeği.
<laughs>
<laughs> Sen hoşlanır mısın?
Hoşlanmam.
Niye?
Bizim hanım kim ya? Siz kimsiniz?
Bizim hanım çok güzel yapar.
Kaç kişinin <laughs> hanımı oluyorum bizim?
O saygı ifadesi canım.
Ha.
Hoş geldiler, buyurun.
Nasıl geçiyor Ramazan Murat Bey?
Ramazan şu anda adapte olma sürecindeyiz. Ama güzel yani. Bugün biraz okula gittiğim için biraz son derse doğru midem bulandı. Ama fena değil.
Beni aradığında son ders miydi? Sesin kötü geliyordu.
Bir önceki dersti galiba. Ama güzel. Genel itibariyle güzel geçti.
Haftaya da tatilsiniz.
<clears throat> Haftaya evet ara tatil var. Ramazan'a denk gelmesi güzel oldu. Evde geçireceğim bir haftayı. 9 gün oluyor hafta sonlarıyla beraber. İyi oldu yani. Ondan sonra da ilk tatilimizin ilk ayağı olan eğitim bölümüne gidiyoruz. Yani benim iş seyahatim Özge'nin ilk tatili olacak bu sene için. Bakalım Mayıs ayının sonunda bir tatilimiz olacak. Oraya da Özge ile Özgü Duru'yu götürebilirsem götüreceğim inşallah.
Semineri var Murat'ın. Neresi olduğu belli değil galiba.
Daha belli değil. 4-5 tane il var da Antalya, İzmir, Gaziantep olabilir.
Of, Antep olsa bir baklava yeriz ki.
Yani bakalım işte.
Konya'da vardı değil mi? Bak Konya'da da çok yeriz.
Konya'da mı vardı?
Konya'da vardı. Öyle atmıştın sanki.
Yani nereye gidersek gidelim sonuçta 5 yıldızlı bir otelde bir eğitim alacağım ben. Özge ile Özgü'dür de orada işte kapalı havuz olur büyük ihtimalle. Orada eğlenirsiniz, bir şeyler yaparsınız.
Mayıs sonu olması da iyi oldu. Havalar ısınır iyice.
Evet.
Güzel olur.
Tabii tabii. Güzel olur.
Tabii bizim ücretli olacak. Seninki ücretsiz olacak.
Antalya olursa denize bile gireriz yani Mayıs'ta.
Deniz biraz soğuk olabilir sanki.
Antalya iyidir ya. Isınmıştır yani.
Bakalım. Nasip olacak mı? Biz böyle hayaller kuruyoruz ama.
Ya nasip tabii. Yarın ne olacağı belli olmaz.
Aynen öyle.
Onun haricinde şu anda Ramazan'a uyum sağlamaya çalışıyoruz. Başka bir yaramazlık yok.
Teşekkür ediyoruz muhabbetiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Videomuzu kapatabilir misiniz?
Tabii ki videolarımızı beğenmeyi unutmuyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. <laughs> Uzun zamandır video atamamıştık. Bu video ile beraber tekrar sahalara geri dönüyoruz inşallah. Değil mi hayatım?
İnşallah. <laughs> Bana bu motivasyon konuşmasıydı aslında. Bu banaydı.
Evet. Tekrar görüşmek üzere diğer videolarımızda. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.